Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel desenini ve çiçeklerini çok beğendiğim bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için yine çok güzel yazmamla uyumlu çiçekli bir model hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkan videoda bulup izleyebilirsiniz. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. İstek üzerine daha önce püf noktalarımı anlattığım bir video yayınlamıştım. Yazmamın kenarını tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka 2 numara yeşil arkadaşlar. İpimi göstereyim size. İçindeki çiçeklerin rengine göre diğer iplerimi de ayarladım. Mor tonu için Altın Başak marka 85 numara mor kullanacağım. Yanındaki kahverengi için Altın Başak marka 117 kahverengi ve yine Altın Başak marka 91 numara pembe kullanıyorum. Yazmamın içindeki renkler bu şekildeydi. Oyamı yaparken benim tercih ettiğim tığım, hemen tığımı da göstereyim. 22 numara ama siz dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen şimdi oyamın yapımına geçmek istiyorum. Çok güzel bir model, kolay da bir model. Ben keyifle yaptım. İnşallah siz de keyifle yaparsınız. Hemen başlayalım. Yeşil ipimle hemen çimenim için ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen bir yan tarafa diğer tığ battının üstüne geldim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Bir sonrakine. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Bir sonrakine. Şöyle birkaç tane yapıyorum. Çiçek yuvası için bu yaptığım minik çimenlerin üzerinde geriye döneceğim. Bu nedenle şöyle bir 7-8 tane yapabilirsiniz başlangıç için. Şöyle biraz yaptık. Ben 2, 4, 6 tane yapmışım. Şu an benim için yeterli. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü döndüm oyamın. 1 ve 2. kutucuğu boş bıraktım. İkinci kutucuğun bittiği sık iğneye, sık iğnenin içinden girerek zincirimi yine sık iğne yapıp tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Döndüm oyamın düz tarafını şöyle göstereyim. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde 5 tane trabzan yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci, yanına üçüncü, Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sık iğnemi yaptım. 8. sık iğnemi şöyle yaprağımı düzeltiyorum. Yine yuvadan yaptım. Böylece birinci yaprağımız tamamlandı. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. 12 hatta 13 tane çekelim. 13 zincir çektim. Döndüm yuvaya. Birinci yuvamı yaptım. Şöyle göstereyim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Yine döndüm yuvaya. İkinciyi de yapmış olduk. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincirimi çektim. Tekrar yuvaya döndüm ve kirpiğimi düğümledim. Böylece 3 tane çiçek dalı yapmış olduk. Birazdan süslememizi oradan yürüteceğiz. Yeniden bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yaprağımın aynından bu bölüme de yapacağım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine şöyle oldu. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. İki defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. İki defa doluyorum. Yine ikişer ikişer. Üç kere de çıktım. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına 4, 5, 6, 7, 8.'yi yine yuvamızdan yapalım. Alttaki tığ battının da en son kullandığımız tığ battının da altından tekrar bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle bir sonraki tığ battıya geçtim. 1, 2, 3 zincirle bir sonrakine geçtim. Yine 1, 2, 3 zincirle bir sonrakine geçtim. Şöyle oluyor arkadaşlar. Çiçek yuvamız. 3 tane dalımız var. Üstünde de şöyle yapraklarımız. Ben aralık olarak arada 12 tane minik çimen bırakacağım. Ama 14 tane yapıyorum. İkisi üzerine çiçek yuvası için geri dönüyorum. Böylece sıklık olarak aralarda 12 tane boş, boş kalmış olacak. Onu hesap ederek düşünelim. Ben şimdi bu çiçek yuvasını birazcık arttıracağım. Birkaç tane daha yapayım. Sonra üst kısmı süslemesine birlikte devam ederiz. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Aralarda dediğim gibi 12 tane boşluk bıraktım. Siz dilediğiniz sayıda ara çimen sayısını ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Pembe rengimle hemen devam edeceğim çiçeğimin yapımına. Çiçeğin yapımı biraz farklı. İnşallah beğenirsiniz. Benim çok hoş. Pembe rengimle burada ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Anlattığım gibi yaparsanız çiçekleriniz de benimkiyle aynı olacaktır. Geldim. Şurada benim yaprağım vardı. Yaprağımın ucundan ilk önce İpimi tutturuyorum. Burada bir defa doladım. Hemen şuradaki dalımın ucundan geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yanına yine 2 2 çıktım ikinci. Bir defa doladım. 2 2 çıktım üçüncü trabzanım. Bir doladım. 2 2 çıktım. Dördüncü trabzanım şöyle oldu. Bir doladım. 2 2 çıktım. 5 tane trabzan yaptım. Üstüne burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekiyorum. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. 10 zincirime 20 tane ilmek biriktireceğim şimdi. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden. İkinci oldu. Üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptık. Hepsini birden topluyorum. Tığımın üstündeki ilmeklerimin düğümlüyorum. Sıkıca düğümleyin arkadaşlar burada. Yine bir defa doladığım yanından ikişer ikişer çıkarak minik bir trabzan yaptım. Yine 5'e tamamlayacağım. Bir doladım, 2 2 çıktım ikincisi. Bir doladım, 2 2 çıktım üçüncüsü. Dördüncü, beşinci. 5 tane bu şekilde yaptık. Şimdi yine bir kere doluyorum. Bu sefer ikinci yuvaya geçtik. Yine yan yana 5 tane minik trabzan yapalım. 1, 1 doladım, 2 2 çıktım 2, 1 doladım, 2 2 çıktım 3, 1 doladım. Şu zincirimin arasına girdi. Yeniden yapacağım üçüncüyü. 1 doladım, 2 2 çıktım 3, 1 doladım, 2 2 çıktım 4, 1 doladım, 2 2 çıktım 5. 5 tane yaptıktan sonra üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekiyorum. Biraz ip saracağım. 10 zincirimin üzerine yine biraz önce yaptığımız gibi fıstık için ilmek dolduracağız. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptım. Tığım da böyle görünüyor. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum mutlaka şeklini kaybetmesin diye. Bir defa doluyorum. Aynı yuvaya kalan 5 tane trabzanımı yapacağım. Bir doladım. 2 2 çıktım. İkinci bir doladım. 2 2 çıktım. Üçüncü bir doladım. 2 2 çıktım yine 4. Bir doladım. 2 2 çıktım 5. 5 tane gayet yeterli oluyor. Eksik de gelmez, fazla da gelmez arkadaşlar. Dediğim gibi yaparsanız. Şimdi yine bir kere doladım. Bu sefer son dalımdayım. Yine buraya da 5 minik trabzan yaparak başlıyorum. 1 2 3 4, biraz ip saralım yine 5. Üstüne 10 zincirimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincirimi çektikten sonra yine 20 ilmek zincirimin üzerine dolduruyorum. Üçüncü, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 tane ilmeğimi doldurdum. Hepsini birden çıkıyorum. Düğümlüyorum sıkıca. Bir defa doladım. Üstüne 5 tane 2 2 çıkarak 5 tane trabzan yapacağım. Fıstığımı sıkı düğümleyeyim derken sanıyorum bu trabzanı çıkmakta biraz <laughs> zorlandım ama yine 2 2 çıkarak 5 tane trabzan yapalım burada. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 5 tane trabzanı tamamladıktan sonra hiç zincir çekmeden şuradaki yaprağımın ucundan da sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Ben hemen diğer çiçeğimi de yapayım arkadaşlar. Sonra ütüleyip size son halini göstereyim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan takip ederek yakın plan fotoğraflardan yararlanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.